Herkese merhaba. Kişisel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Font Akademisi'nin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölüm, yani ilk bölüm biraz uzundu. Epey uzundu hatta. Ve ilk bölümden bu bölüme bir şeyleri değiştirdim. Çok da bir şey değiştirmedim ama videonun daha iyi olması açısından bir şeyler yapmaya çalıştım. Daha da yapmaya da çalışacağım. Hemen başlayalım çok uzatmadan. Bu bölümde gördüğünüz gibi önceki işte bölümde keşfettiğimiz fontlar ve planı biraz değiştirdim. Önceki bölümde biraz fontlar gizlenmişti. Birkaç font benim kameranın görüntüsünden dolayı gizleniyordu. Onu da düzelttim ve bu bölüm biraz şey yapacağız. Bakmayın böyle eski fontların durduğuna, eski bölümdeki fontların durduğuna. Bu bölüm yeni. Font keşfine çıkacağız ve benim bildiğim fontlardan ziyade biraz daha font sitelerine aslında keşfe çıkacağız. İki tane siteyi baz alacağız. Dafont global olan ve fonttr Türkçe karakterli fontların olduğu bir site. Bu iki siteden 3, 4, 5 site başı 4-5 font bakacağız. Bakalım. Hemen font keşfimize başlayalım o zaman. Her bölümde olduğu gibi bir deneme metnimiz var. O deneme metninde bu fontları uygulayacağız. Onu da tabii belirteyim. Geekyapar'dan bir yazının bir iki cümlesini aldım. Sadece işte maksat fontu denemek olsun. Burada da yine daha önceki bölümde söylediğim gibi fontların kendi formlarıyla burada fontları yazacağız. Fontların kendi adını yazacağız. Nasıl gözüküyor? Buna bakacağız. Font keşfimize başlayalım. İlk olarak Dafont, dafont.com'a gireceğiz. Dafont'ta bakalım nasıl bir font görecek, nasıl bir font göreceğiz, nasıl fontlarla karşılaşacağız. Bunun için ne yapmamız lazım? Bir kategori seçelim önce. Ya kategori seçerken şöyle, ben genelde basic kategorisine giriyorum. Şık bir şeyler aramaya çalışıyorum ve burada şöyle bir tüyo vermeye çalışayım. Bilmiyorsanız eğer. Dafont'ta mutlaka şu %100 free tikini işaretleyin ki hani telif açısından ve işte fontun sahibi açısından bir hak, bir sıkıntı, bir şey olmasın. Tamamen açık kaynaklı ve %100 işte kullanma hakkı, özgürlüğü serbest bir font bulalım. Tabi başta bildiğimiz fontlar çıkıyor. Bebas, işte Coolvetica, Roboto. Bunlar bilindik fontlar, Caviar Dreams falan. Biraz daha böyle değişik bir şey bulmaya çalışalım. Font keşfi de aslında biraz şeydir, dipsiz bir kuyu gibidir. Yani böyle font bakayım diye girdiğim çoğu sitede ben en az bir yarım saatimi falan harcıyorum güzel font bulmak adına. Ama bu <laughs> videoda yarım saat bir font keşfi için tabii uzun bir süre video için. Şöyle 3-4 tane font buradan bulalım. Sonra da Font TR'ye bakalım. Font TR'de Türkçe karakterli bir font bulmaya çalışalım. Şu güzel. Stilistik öyle her yerde kullanılmaz ama şık duruyor. Bunu bir kenarda bulsun. Bunu bir indirelim. Evet, indirdim. Bu arada videonun açıklama kısmında da fontların isimlerini ve linklerini bulabilirsiniz.
Şimdi bu bir kenarda dursun. İkinci bir font bakalım. İlk sayfalarda bilinmedik farklı bir şey bulmak biraz zordur. O yüzden bilerek sayfaları ilerletiyorum. Kimberley mesela güzel bir fonta benziyor. Evet. Directive 4 diye bir font var. Splinter Cell Conviction. Hatta genel olarak Splinter Cell oyunlarının galiba fontu. Ona benzettim biraz ilk bakışta. Türkçe karakter var mı? Türkçe karakter de varmış şansımıza. Her fontta olmuyor. Bunu da indirelim. İndirdim. Şimdi üçüncü bir font keşfedelim. Daha sonra bu fontları deneyeceğiz zaten. Evet, üçüncü fontumu da buldum. Spinwerad diye geçiyormuş. Şık bir şeye benziyor. Bunu da indirelim. Evet, bunu da indirdim. Şimdi Dafont'ta son fontumuzu da bulalım. Ondan sonra Font TR'ye geçeceğim. Tamamen Türkçe karakterlerin desteklediği fontlara bakacağız biraz daha. Son fontumu ararken aklıma geldi. Bu font sitelerinde çok iyi bir özellik var. Preview diye bir özellik. İşte kafanızdaki kelimeyi neyse onu yazıyorsunuz buraya ve o şekilde fontlar o şekilde yazıyor. Bu şekilde de son fontumuzu da bu şekilde bulalım. Bakayım acaba gözüme hangisi hoş geliyor Font Akademisi'nin yazısıyla. Onu da söylemiş olayım istedim. Çünkü font ararken eğer çok spesifik kafanızda bir şey varsa ve onu orada görmek istiyorsanız ilk etapta onu böyle o preview kısmına, ön izleme kısmına yazmanız ve fontların o şekilde gözükmesi güzel, hakikaten iyi oluyor. Evet, dördüncü fontumu da buldum. Hatta şuradan ön izleme cümlesini de sileyim. Gravtrac'miş adı. Bunu da aşağıda yine bulabilirsiniz linkini. Bunu da indireyim. Evet, Dafont'taki font turumuz tamamlandı. 4 tane font gördüm güzel. Bunlar bir kenarda dursun. Şimdi bunların yanında şimdi Font TR'ye bir bakalım. Fonttr biraz daha Dafont'a göre az gelişmiş bir site. Çok işlevsel, kullanışlı değil. Ama Türkçe karakterle font bulmak açısından akla ilk gelen site burası. Çünkü adı üstünde fonttr ve buradaki fontların hepsi Türkçe karakter destekliyor. Yine ön izleme metnimi yazdım Font Akademisi olarak ve burada bakalım şık bir şey görebilecek miyiz? Burada font bakarken biraz daha içim rahat çünkü dediğim gibi bütün fontlar Türkçe karakter destekliyor. Ama tabii bu sitenin bir dezavantajı da font kütüphanesi epey zayıf. Dafont'takiyle kıyaslanamaz. Dafont'ta çok büyük bir font kütüphanesi var. Font TR'de bulduğumuz ilk font bu. Neymiş? Racing Sans One diye bir fontmuş. Bu güzel. İtalik durması, karakterler böyle hafif tam klasik gibi de değil ama tam modern gibi de değil falan hoşuma gitti. Güzel, bunu da bir kenara indiriyorum. İkinci fontumuzu bulalım. Bunun gibi böyle 2-3 tane daha font bulalım. Sonra deneyeceğiz hepsini bunların. Evet, Font TR'deki ikinci fontumu da buldum. Doubleplus diye bir fontmuş. Bu da güzel, hoşuma gitti doğrusu.
Evet, hep kalınlardan gittik. Biraz da ince bir font olsun dedim ve bunu buldum. Octarine diye bir fontmuş. Güzel. Gayet. Bu şeyi seviyorum ben. Fontlarda bu daire formunu birçok karaktere birden uygulamak hoşuma gidiyor ve işte burada mesela O, C, A, E hepsinin böyle şekli aynı çaptaki bir O harfine benziyormuş gibi yapmışlar ve bu güzel açıkçası. Bu fontu da indirdim. Şimdi fonttr son bir font daha bulayım. Evet, fonttr son fontumu da buldum. Dördüncü fontumu da buldum. Berenis ADF diye bir fontmuş. Bu da gayet böyle kitap karakteri gibi, kitap içindeki yazıların karakteri gibi, fontu gibi bir fonta benziyor ve hoşuma gitti. Bunu da indireyim. Evet, 4 tane dafont'tan, 4 tane de fonttr fontlar keşfettik. Şimdi bunları ben bir yükleyeyim. Sonra Photoshop'a geçeyim. Orada görüşürüz. Evet, şimdi Photoshop'ta fontlarımı tek tek o ön izleme, işte kendi fontlarının adıyla ve formlarıyla yazdım. Şimdi bakalım bunları yandaki deneme metnimizde deneyelim. Nasıl duruyor? Paragrafta hoşumuza gider mi? Başlık olarak nasıl durabilir? Bunlara bakalım kısaca. Sonra videoyu kapatalım. Şimdi Black Highlight biraz belli ki şey bir font değil. Küçük karakterlerini böyle işte kullanabileceğiniz her paragraf metninde işinize yarayacak bir font gibi durmuyor. Güzel bir font ama bu daha çok böyle başlıkta falan gider gibi geldi bana. Şurada mesela hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi zaten küçük harfler olsa bile hem Türkçe karakterleri desteklemiyor hem de şu fontun kendi özelliği olan bu gölgeli gibi duran tasarımı çok sanki paragrafta o kadar şık da durmuyor gibi aynı zamanda. Yani başlıklarda gideri var ama dediğim gibi paragrafta o kadar hoşuma gitmedi. Yine de aklınızda bulunsun, böyle bir font şık yani. Yine de şık bir font. Şimdi ikinci fontumuz Kimberley. Kimberley biraz daha güzel, daha dolgun, daha kalın ve yani kalın olması tabii ki güzel olması için tek bir etmen değil ama daha böyle kendi içinde bir uyumu var fontun. Böyle her font o düzlüğe uymuş. O gördüğünüz gibi işte E, B bütün karakterler de görünüyor burada. Bir düz bir form var. Şimdi bir de bu fontla deneyelim paragrafımızın aynısını. Evet, bir de bu fontla denedik ve gayet de şık duruyor bence. Bütün bir hani atıyorum bir slide yapıyorsunuz ve bütün bir tanımı bununla anlatabilir misiniz? Bilmiyorum. Belki o kadar her şeyi böyle açıklayacak şekilde bir şey yaparsanız biraz gözü fazla doldurur gibi geldi bana. Çünkü hem dediğim gibi kalın bir font ve o diklik hafiften kafa karıştırmıyor da değil. Ama Black Highlight'a göre daha kullanışlı. Çünkü işte daha font içerisinde bir uyum var yani. Stilistik olmasının yanında. Hani Black Highlight da tamam güzel ama Kimberley kendi içinde böyle bir uyum var. Hoşuma gitti.
Bu da kullanılabilir, gayet hoş bir font. Şimdi Spinwerad'a geçelim. Spinwerad daha böyle daha narin, daha nazik bir font diyebiliriz. Evet, Spinwerad da biraz işte bu el yazısı gibi olan, daha doğrusu el yazısı da denmez ona tam olarak da işte kitap karakteri diyeceğim ben ona. Kitap harfleri gibi diyeceğim. Kitap harfleri gibi olan fontların dezavantajı biraz şu oluyor. Ya bakıyorsunuz tam güzel, her şey yine ya anlaşılır bir biçimde duruyor ama sanki böyle ilk anda, ilk 3 saniye içinde ne anlarsınız? Hani her harfi, her cümle içindeki şeyi anlayabilir misiniz? Daha düz forma sahip, daha düz yapılı bir fonta göre bence biraz daha şey, yani her kişi böyle baktığında net anlamayabilir yani burada ne yazdığını. Biraz çünkü işte çok çizgi açısından çok böyle detaylı olduğu zaman daha anlaşılırlığı düşüyor fontun. Ama yine şık mı şık, yani kullanılabilir. Evet, Gravtrac sıradaki fontumuz. Bir de bu fontla deneyelim. Bu font biraz böyle vahşi batımsı bir tipi var. Evet, Gravtrac fontunu da paragraf içerisinde uyguladım ve tahmin ettiğimden daha aslında güzel duruyor şu an. Ben daha uyumsuz gibi durur diye düşünmüştüm ama açıklamalı da durur. Böyle şey gibi biraz Red Dead Redemption'ın HUD tasarımları falan gibi. Güzel yani. Ben gayet bunu böyle bir sunum boyunca tek bir font kullanacak olsam ve bunu kullansam memnun kalırdım yani o sunumun içindeki tasarımdan. Çünkü sunumlarda font bence önemli bir şey. Çok dikkat edilmemesine rağmen. Güzel, hoşuma gitti. Bunu ben kullanırım. Bir şeylerde kullanırım. Başlık olarak da hani büyük harf formu da güzel. Böyle küçük harfli cümle içerisinde kullanımı da hoşuma gitti. Güzel. Şimdi diğer bir fonta geçelim. Racing Sans One. Evet, Racing Sans One fontunu da denedik. Ve bu da güzel. Hakikaten güzelmiş. Bak şimdi aynı Gravtrac gibi tahmin etmediğim bir şeyle karşılaştım. Cümle içerisinde de paragraf genelinde de gayet şık. Hoşuma gitti yani. İtalik olması, işte fontların, karakterlerin tam böyle klasik gibi ama tam da işte modern gibi, ikisinin arasında sanki bana biraz öyle geldi açıkçası. Çok böyle net bir şekilde dümdüz bir font değil. Kendi bir tasarımı, bir stili var. Hoşuma gitti. Güzel, kullanılır. Şimdi diğer bir fonta geçeyim. Doubleplus. Şimdi Double Plus'ın çok emin değilim. Doubleplus tam uyacak mı? Evet, tahmin ettiğim gibi bu öyle paragraf genelinde o kadar da iyi bir izlenim vermedi bana. Çünkü biraz karışık. Yani fontlar böyle Kimberley'de mesela biraz öyle ama Kimberley'den bu daha bile anlaşılmıyor. İlk etapta baktığınızda biraz fazla karmaşık ve fazla bence irili ufaklı font karakteri görüyorsunuz. Kullanılır mı? Kullanılır ama sanki bunu tercih etmezdim ya. Bir paragraf bir şey yazacak olsam, bir slide'da bir şeyde bir tanım falan bir şey yazacak olsam bunu tercih etmezdim gibi geliyor bana. Tasarım olarak hani başka bir şeyde belki gideri var mı? Kullanılabilir ama çok uzun bir şey yazıyorsanız bunu kullanmanız biraz böyle kafa karışıklığı oluşturabilir. Yani çok göz dolduruyor çünkü ilk baktığınızda. Şık mı şık ama dediğim gibi paragrafta gitmez. Evet, şimdi diğer bir fonta geçiyorum. Octarine. Evet, Octarine güzel.
Octarine gayet temiz. Gayet böyle hani harflerin arasındaki aralık, karakterler arasındaki boşluklar olsun. Biraz daha nefes alan bir font yani Double Plus'tan sonra. Güzel. Yani paragrafta da kullanılır. Başlık olarak da kullanılır. Hepsinin büyük harf olduğu bir form falan da kullanılabilir. Güzel yani böyle bir karakterlerin çoğunda o ovallik durumu biraz önce fontu keşfettiğimde de söylemiştim orada bulduğumda. O her karakterin o küçük ovaya benziyormuş gibi durumu hoşuma gitti benim. İşte burada Octarine fontunun izlemesine özellikle daha çok belirgin bir şekilde göze çarpıyor. Bu işte O, C, A, E karakterlerin hepsinin birbirine benzemesi durumu güzel. Evet, diğer bu fontuma geçiyorum. Berenis ADF. Bakalım Berenis ADF nasıl duracak? Evet, dediğim gibi klasik fontların, kitap karakteri gibi olan fontların dezavantajı. Güzel, şık duruyor mu? Duruyor gibi ama ilk bakışta düz fontlar daha anlaşılır net bir şekilde. O yüzden hani Berenis ADF burada atıyorum hangi fonta göre? Mesela Racing Sans One'a göre daha az anlaşılır bir font. Kıyaslamak için hemen şöyle altına ekleyeyim. Yani gördüğünüz gibi daha bir Racing Sans One daha bir anlaşılır duruyor. Ya bunun tabii birçok sebebi var. Berenis biraz daha ince bir font, biraz daha kıvrımı fazla. Racing Sans One biraz daha sade ve işte biraz daha kalın. Bunun da bir şey var. Hatta Berenis'in de bir kalın formu var galiba. Evet var. Kalın formuna bakalım. Mesela kalın formu biraz daha anlaşılır. Bunun incesi çok tercih edilmez gibi geldi bana şu an. Berenis'in kalın fontu yine bir nebze incesine göre daha anlaşılır, daha kullanışlı. Paragraf, işte metin bir şey yazdığınızda daha ilk bakışta anlaşılabilir duruyor ama incesi o kadar iyi değil. Evet, fontlarımızı denedik. Font keşfimize, font turumuza çıktık diyeyim, hatta font turu yaptık. Dafont'tan 4 font bulduk. Fonttr''den de 4 font bulduk. Şu sırayla işte Black Highlight, Kimberley, Spinwerad ve Gravtrac Dafont'ta bulduğumuz, Racing Sans One, Doubleplus, Octarine ve Berenis'te Font TR'de bulduklarımız. Hepsinin linkini açıklamalarda görebilirsiniz. Oradan gidebilirsiniz sitelere. Güzel yani şu 8 fonta baktığım zaman birbirinden farklı, birbirinden güzel tonda fontlar görüyorum açıkçası. Kimberley, Gravtrac ve Racing Sans One. Bu üçü favori fontlarım oldu. Octarine de güzel. Bu şekilde ikinci bölümümüzü bitirmiş olalım. Font turuna çıktık. Fontları denedik. Nasıl duruyor bir baktık. 8 tane birbirinden değişik font keşfetmiş olduk. Dediğim gibi açıklamada linklerini bulabilirsiniz bunların. İlk bölüm de bu arada beklendiğimden fazla izlendi. Ben daha az izlenir diye düşünüyordum. 50 görüntülenme kulağa az gelebilir ama ben böyle 20-25 kişi izler, 25 görüntülenme alır diyordum ama güzel, ben buna devam edeceğim. Hoşuma gidiyor fontları böyle sizlerle birlikte keşfe çıkmak, fontları denemek hoşuma gidiyor. Siz de eğer yorumlarda böyle istediğiniz bir font falan varsa onu yazabilirsiniz. Onu da bir sonraki bölümlerde inceleriz, bakarız. Evet, şöyle kapağımı alayım.
Vedamı yapayım. Font Akademisi adlı font keşfettiğimiz serimize devam edeceğiz efendim. Başka bir Font Akademisi bölümünde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.